Cinsel suç mağduruysanız soruşturma sonunda düzenlenecek iddianameyi mutlaka kontrol edin ve iddianamede yer alan fiilin ve failin doğru olduğundan emin olun. Çünkü ceza yargılamasında mahkeme yalnızca iddianamenin sonuç kısmında gösterilen fiil ve fail hakkında hüküm kurabilir. Siz soruşturma aşamasında yaşadığınız tüm olayları anlatmış olsanız bile eğer savcılık bunları eksiksiz bir şekilde iddianamede göstermezse eksik kalan fiiller yargılamanın dışında kalır. Yani saldırgan yalnızca iddianamede yer alan fiillerden dolayı cezalandırılır. Bu da şu anlama gelir: saldırgan aslında işlediği daha ağır bir suçtan değil, iddianamenin eksik kalmasından dolayı daha hafif bir suçtan cezalandırılabilir. İşte bu nedenle iddianameyi incelemek çok önemli. İfadelerinizin ve yaşadıklarınızın tam ve doğru bir şekilde iddianamede gösterilmesini sağlamalısınız. Eğer soruşturmanın sonunda düzenlenen iddianamenin sonuç kısmında bir eksiklik olduğunu düşünüyorsanız mutlaka gerekli itirazları yapın.